Merhabalar, Mulan inceleme videosuna hoş geldiniz. Normalde Mart ayında yayınlanacak olan Mulan pandemiden dolayı ertelenmişti. Tarihi tam olarak belli değildi. Önce Temmuz'a ertelendi, daha sonra da Ağustos'a ertelenmişti. Ve son olarak 4 Eylül'de sinemalarda izleme fırsatı bulduk. Amerika'da ise Disney Plus'ta film yayınlandı. Ve ben de filmi izledikten sonra sizinle düşüncelerimi paylaşmak istedim. O zaman çok vakit kaybetmeden inceleme videosuna başlayalım.
Ama seni tutan bir şey var.
Kim olduğunu anlarlarsa sana merhamet göstermezler.
Ben Hua Mulan. Hepimizi onurlandıracağım.
Mulan 17 Nisan'da sinemalarda.
Öncelikle düşüncelerime geçmeden önce ilk baştan filmi beğendiğimi söylemek isterim. Eksisiyle artısıyla güzel izlenebilir bir filmdi. Hatta biraz yer yer görsel şölendi diyebilirim. Tabi her şey bir yana zamanında çizgi filmini izlediğimiz Mulan'ın şimdi live action filmini izliyoruz. Bu çok heyecan vericiydi aslında izlemeden önce. Ve gördüğüm kadarıyla çizgi filmle paralel ilerleyen bir hikaye gördük. Çok fazla bir ekstra görmedik. Ama bu bile yetti, gayet güzeldi. Hatta çizgi filmden fazlası bile vardı diyebilirim. Yani filme gitmeden önce bir hatırlamak için çizgi filmini izlediğimde filmi o heyecanla izledim. Daha sonrasında da tabii kafamda kıyaslamaları yaptım. Çizgi filmle kıyaslamaya aslında çok gitmeyeceğim. Hani kafamda kıyasladım ama çok böyle kıyaslamaya da gerek olacak bir durumda yoktu. Çünkü zaten çizgi filmle paralel bir hikaye vardı. O yüzden karşılaştırma yapmak, kıyaslamak gibi bir durum söz konusu değil. Çok fazla senaryoda değişiklik yapmamışlar. Hatta senaryoda isimsel değişiklikler dışında veya ufak tefek çizgi filmdeki farklar dışında çok bir fark yoktu. Ama filmde o farkları aradık mı? Olmayan şeyleri, çizgi filmde olanları filmde olmadığı için aradık mı? Aramadık. Gayet güzel bir şekilde onların olmayışını senaryoya yedirmişler. Gayet güzel olmuş. Zaten fantastik bir yapım. Ama çok da çizgi filmdeki kadar fantastik öğelere kaçılmamış. Daha farklı yönlere gidilmiş. Oyunculuklara bakacak olursak filmde Donnie Yen, yani Ip Man filmlerinden tanıyacağınız oyuncuyu görüyoruz. Jet Li'yi görüyoruz. Uzun bir aradan sonra bir filmde Jet Li'yi görmek gayet Heyecan vericiydi ve Ji Fei gibi oyuncuları filmde görüyoruz. Oyunculuklarda hiçbir sıkıntı yoktu. Hatta gayet güzeldi. Duyguları gayet karşı tarafa, izleyiciye geçiren oyunculuklar vardı. Oyunculuklar kısmında tek eksik yan Jet Li'nin sahneleri biraz daha azdı. Ama tabii bu imparatoru canlandırmasından kaynaklanıyordu. Yani çizgi filmde de zaten imparatorun çok bir sahnesi yoktu. Onu da Jet Li canlandırdığı için filmde de çok ekstra sahneleri olmaması gayet normaldi. Ama tabii yine de bir ufak bir dövüş sekansı yapmışlar. Onu da öyle bir kıyak geçmişler diyebiliriz. Onun dışında dediğim gibi duyguların geçmesi konusunda oyunculuklar gayet iyiydi. Hani hiçbir oyuncu da kötü diyemem. Hepsi güzel bir şekilde işlerini yapmışlar ve filmi taşımışlar. Zaten başrol karakter üzerinden, Mulan üzerinden giden bir hikaye olduğu için diğer karakterler biraz daha böyle yan karakter gibi kalsa da yine de oyunculuklarıyla onu pek hissettirmiyorlar. Aslında bana hissettirmediler yani en azından her şey benim öyle gözüme batmadı yani. Onlar çok yan karaktermiş gibisinden her şey gayet iyiydi. Tüm oyuncular gayet iyi işini yapmıştı. Gereksiz karakterler var gibiydi ama normal. Zaten çizgi filmden daha uzun bir film olduğu için bazı sekansları biraz fazla uzatmış olmaları normal. Birazcık filmin eksi yönünden bahsetmek istiyorum. Filmin eksi yönü şöyleydi ki, tamam senaryo standart bir senaryoydu. Çok ekstra bir durumu yoktu. Yapması gerekeni, yazılması gerekeni yazmışlardı. Çizgi filmdeki senaryoyu alıp ufak tefek değişikliklerle uygulamışlardı. Hani senaryo kısmında çok bir şey söyleyemem. Hani eksi veya artısı yoktu o konuda. Ama tek eksi yönü aksiyonunda biraz Çin tarzı vardı. Yani sanki Çin filmi izliyormuş. Disney filmi değil de biraz böyle Çin yapımı bir film izliyormuş gibiydim. Zaten oyuncuların çoğu Çinli, uzak doğulu olunca bir de üstüne böyle Çin aksiyonu, işte uçup kaçmalar, duvarda yürümeler falan olunca böyle biraz tadım kaçtı gibi oldu ama genel itibariyle çok da ama genel itibariyle onun dışında bir problemim yoktu. Filme kopmadım ama biraz canımı sıkan bir noktaydı o sadece. Yani aksiyonunda Çin tarzını değil de normal aksiyon seçselerdi de güzel olurdu. Yani çok bir şey değişmezdi filmde. Hani o kadar etkilemiyor. Sadece o aksiyonun koreografileri açısından filmi etkilerdi. Yani onun dışında eksi yönü yok aslında. Hani başlığa da muhtemelen işte Disney ponçikliğinde Çin aksiyonu yazarım diye düşünüyorum, bilmiyorum. Yani ama yine de bu Çin aksiyonu her şeye rağmen çok izleme zevkinizi bozmuyor. Böyle aşırı çok ekstra aksiyon sahnesi de yok.
Tabii son dövüş sekansında biraz hoşuma giden uçmalar kaçmalar vardı ama yine de çok böyle Çin aksiyonu sevdiğim bir şey değildi. Son olarak filmde biraz görsellikten bahsetmek istiyorum. Girişte de söylediğim gibi böyle bir görsel şölen olan yanları da vardı. Sinematografik açıdan çok aşırı güzel sahneler seçilmişti. Gerçekten çok iyiydi. Renkler ve sinematografi öyle kullanılmıştı ki gerçekten harikaydı. Bir de böyle çok kaliteli bir sinemada izlerseniz bu filmi gerçekten o görsellikten ayrı bir zevk alacağınızı söyleyebilirim. Ve birçok renk tonu kullanılmış filmde tabii. Bunun da etkisi olan şeylerden biri o. Yani her kullanılan sinematografik sahnelerde, manzara veya filmin genel normal sahnesinde dahi çok fazla renklilik vardı. Ve bu renklilik ayrıca bir şölen gibi oluyordu. Ve filmde sürekli sizi zinde tutuyordu diyebilirim yani. Benim açımdan böyle oldu. Her rengin uyumlu bir şekilde kullanılması da filmin artılarından biri diyebilirim. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim ki oyunculuklar güzeldi, filmin görselliği güzeldi, harikaydı hatta. Senaryo biraz ortalama, aksiyonda biraz uçma kaçma var, sıkıntı yok. İzleme zevkinizde sıkıntı olmaz. Benim için yani puanlama yapılır mesela 7,5 7 arası diyebilirim filmi. O da biraz senaryodan vesaire ufak tefek bazı yerlerden kırıyorum. Onun dışında bir problem yok. Gayet izlenebilir bir film. Hatta sinemada izlenebilecek görselliğe sahip bir film olduğunu düşünüyorum. Hatta bir daha izleme fırsatım olursa izlemeyi planladığım bir film. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve film hakkındaki düşüncelerinizi izleyecek misiniz, izlemeyecek misiniz? Ya da izlediyseniz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.